Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaptığımız market alışverişini paylaşacağım. Ee, bayağı kalabalık bir market alışverişi oldu. Ramazan'dan önce her şeyimizi hazırlayalım istedik. Ee, onun için bayağı geniş çaplı bir Ramazan alışverişi de oldu aynı zamanda. O zaman ben hızlıca başlıyorum. Şöyle şurada tavuklarımız var. Bu bonfile, piliç, e, but, e, göğüs. Göğüs var. Ha bu arada bunları dezenfekte etmediğimiz için hepsi şu an koridorda. Koridorun halısını kaldırdık. Bunları buraya sıraladım. Hem videosunu çekeyim hem de dezenfekte edelim diye. O yüzden önce sizlere göstereceğim. Sonra da dezenfekte edeceğiz hepsini. O yüzden buradalar. Zaten bugün kargo da gelmiş. O da şurada gözüküyor biraz. Ee, yeğenimin dolabı geldi. Onu da beraber açarız, kurarız. Abim kurarken çekerim ben de videoya. Ee, bu da derili pirzola. Sonra biz toptan markete gittik. Abim sağ olsun benim için koli şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on ikili şöyle bir litrelik kolalardan aldık. Soda aldık. Beypazarı limonlu, Akmila limonlu ve elmalı soda aldık. Sonra Ramazan şerbeti aldık. Şöyle iki tane. Sonra ayçiçek yağı aldık. Şurada. Sonra Kızılay'ın sade sodasını aldık. Şöyle. Ve benim biricik abiciğim ablam için, hamile olduğu için onun canı çekiyor diye kavun ve şöyle Allah kaldıramadım. Karpuz aldı. Sonra makarna aldık iki tane. Şöyle Simbat'ın çekirdeğini aldım. İki tane puding aldık. Kuru incir, kuru incir, kuru kayısı aldık. Damla çikolatası aldık. Şöyle Ülker'in iki tane çikolata gofretini aldık. Hmm. Çikolatasını aldık. Çikolatalı gofretini değil, pardon. Sonra şöyle Migros'un tereyağını ve bizim yağ, yağ aldık. İki tane süt aldık. Şöyle ikili, ikiliden iki tane ton balığı aldık. Şöyle gül suyu aldık bir tane. Çok güzel şişesi falan çok güzeldi. Şöyle bir mısırını aldık. İki tane krema.
Şöyle bundan da iki tane aldık diye hatırlıyorum ama bir tane çıkmış. Tane mısır aldık. Şöyle iki tane paket ekmek aldık. Sonra yine buzluğa koymalık yufka, e, börek yapıp koymalık yufka aldık. İki adet de yufka aldık şöyle. Mantar aldık. Şöyle buzdolabı poşeti aldık. Pişirme kağıdı aldık. Şöyle tiramisu yapmak için pasta keki aldık. Vanilin aldık bir tane, bir paket. Sonra tatlı sigaret biz çok seviyoruz ablamla, ondan aldım. Şöyle Murat Bey'in tel peynirini, benim peynir. Onu aldık. Abimin peyniri. Peynirinden aldık şöyle altın kılıç. Sonra bir de ananas aldık şöyle. Sonra A yüz bir'den şöyle kutu. Böyle e, kasa gibi takmalı kutu aldık. Şöyle Mickey Mouse'lu şöyle pike aldık. Şöyle şöyle organizer aldık. Başka söylemedim. Bir şey kalmadı. Birkaç tane de abur cubur şöyle şurada. Abur cubur aldık. Brownie falan aldık. Ee, başka da bir şey yok. Bir de seyyar satıcılar geziyor artık. Pazara gitmedilmediği için herhalde. Ee, o gelen seyyar satıcı vardı bir tane kamyonetle. Abim oradan çilek aldı. Şöyle çileğin tadı gayet çok güzeldi. Mevsimi de geldi artık. Çilek. Sonra domates almış. Şöyle. Patates almış. Ve şöyle salatalık almış. Bizim market ve pazar alışverişimiz bu kadardı. To- to- totalde de bayağı harcadık. altı yüz yedi yüz lira gibi bir alışverişimiz tuttu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.